Herkese merhabalar. yirmi yedi Haziran Salı günü bizi neler bekliyormuş hemen anlatmak istiyorum. Ama geçmeden önce bugün benim bir doğum günümdü ve bugün bana atılan tüm mesajlara, tüm içtenlikle göndermiş olduğunuz o güzel dileklerinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Eğer cevap veremediklerimiz olduysa lütfen kusurumuzu bağışlayın. Çok teşekkür ediyorum. Çok mahcup oldum. Çok güzel bir gün geçirmemi sağladınız. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdi salı gününe bir bakalım ama geçmeden önce bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hepsini tek tek okuduğumu bilmenizi istiyorum. Bakalım salının enerjisinde hangi güzellikler ayaklarımıza serilecek ve olası sorunlar varsa da önlem amaçlı neler olacağını anlatmak istiyorum. Şimdi salı günü Ay Terazi burcunda devam ediyor olacak. Zeus'la kavuşacak. E, Hopi ile de bir kavuşum yaşıyor olacak. Bunlar şu anlama gelmektedir. İlişkilerle ilgili bir, hukuksal konularla ilgili iki, e, kuaför, güzelleşmek, güzellik, cool olmak, diplomatik konular, diplomatik davranışlar sergilemek veya sergileyememekle ilgili yükselmeler olacak. Bakın buraya çok dikkat edin. Kiminiz bunu bir gün önceden yaşamaya başladı. Yaşamamış olanlar için salıyı lütfen dikkat edelim. Ne dedi az önceki semboller? Diplomatik olmak durumunda kalacaksın ama bazı yükselmeler, gerilmeler yaşayacaksın ve seçim yapacaksın. Şimdi bu bir ikili ilişkilerle ilgili eyvah bir anda bir şey oldu, bir seçim yapayım, öyle davranmayayım, böyle davranayım dediğim bir şey olabilir. Hukuksal sürecinle ilgili bir karmaşa yaşayıp bir karar vermek durumunda kalabilirsin. Ama ne vardı? Sakin ve diplomatik yaklaşırsan kazanan sen olacaksın. Hiçbir şey yapmadan durayım olmayacak. Bir şey yapılacak. Yani oradaki terazinin e, dispozitörü Venüs Aslan'da. O Aslan'da <laughs> maşallah Lilith'le kavuşumda, Mars'la kavuşumda. Yani bir eylem yapacaksın ama gerilerek, kızarak, öfkelenerek, o patlamayı yaşayarak ve yaşatarak değil lütfen. O terazinin diplomatik olma enerjisini üstünden alma. E, git başka zaman tartışmanı yap ama bu sefer e, usulüne uygun tartı, tartışma yapma demiyorum ama usulüne uygun bir eylemini sürdürmeni istiyorum. Çünkü oradaki Lilith bir öfke patlaması yaşatacak. Bir de kadınla ilgili bir konuya sinirlenmene sebep olabilir. Ya da bilmiyorsundur, o konunun arka penceresinde, perdesinde bir kadın figürü vardır.
E, belki de çok uzakta aramaman gerekiyordur. Şimdi Hopi'nin varlığı bir seçim yapmak, bir böyle bir ikili bir konu karşısında e, karar almanı sağlayacak. Örnek veriyorum. Şu davranışımı sergileyeyim yoksa sergilemeyeyim mi? Şu kişiye mi başvurayım yoksa başka bir kişiye mi başvurayım? Şundan mı fikir alayım, bundan mı destek alayım dediğim bir konuda da belki güzellik, kozmetik gibi konularla ilgili kuaförünü seçersin, hekimini seçersin ya da ya ona yaptırmasam şuna mı yaptırsam, o işlemi mi yaptırmasam bu işlemi mi yapsam dediğin bir durum yaşayacaksın, bilgin olsun. Şimdi bu süreçte artık Plüton'dan görmüyordu, gözleri şöyle eviriyordu, çeviriyordu, bakıyordu, görmüyordu. E, görmeye çalıştım. Plüton'dan sert açımız var ve açık netleşti. Şimdi burada e, olumsuz bir yorum yapacağım ama bunun şu an biliyor, dinliyor olmanın avantajını yaşat, yaşatmanı istiyorum kendine. Yani böyle bir sorun var, dikkat edeyim diyeceksin ve o konuyu yaşamamanı sağlayacaksın. Bir, kötücül bir gezegenden açımız var. Bir de açı sert. Bir de zaten bu tarafta e, diplomatik olmazsan sıkıntılar vardı. Şimdi olay şöyle olacak. Salı günü bir güç, bir sorun, bir zorluk, bir zorbalık, bir zorlanma temasıyla ve baskısıyla ve sanki üstesinden de gelemeyecekmişsin gibi bir durumla karşı karşıya kalıyorsun. Şimdi bu tarafta öfkelisin, yükselmişsin. <laughs> Kim tutar beni? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Açı sert, e, yapılması da zor ama zaten seçiminde kararını vereceksin. Yapılacak yani bir eylem. Yani şekerim kazan mübarek olsun. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Şimdi buradaki figür bir patron olur. Bir işle ilgili bir şey olabilir ya da ne ise artık seni, senin o an yapamamana sebepmiş gibi görünen bir konu. Lütfen dikkat et. Evet, e, karşı taraf gergin, haklı ya da hak, baskın olabilir ama sen de gayet güçlü olduğun bir gün olacak. Unutma, tekrar söylüyorum. Senin çok güçlü olduğun bir gün yaşayacaksın salı günü. Ve e, her zaman çok sevmişimdir. Ben bir gün hep denk geldiğimde de anlatırım. Çok zorlandığım, hayatımın dönüm noktası olan bir karar aşamasındayken ben bu kararı bugün yaptım yaptım dediğim bir zamanda bu Plüton var ya <laughs> benim karşımdaydı ve harita olarak da ve e, o Güçsüzüm yani o, o Plüton karşısındaki güçsüzlüğümü yani tarif edemem. Ama sonra ben yaptım ve Plüton'dan güçlü oldum. Demem o ki salı günü çok güçlü olacaksın ama Plüton'dan bir sert açı var. Diyor ki bu videoyu tekrar başa al ve ne söylediğimi tekrar tek tek analiz ederek dinle. Güçlüsün, tek sıkıntı öfkeye yenik düşme. O öfke sayesinde bir cesaretleneceksin ama öfkene yenik düşme. Diplomatik ol ve o zorbalık karşısında bir eylem belirle. Seç, orada bir seçim var. Karar da verilmiş. Hani orada seçim yapacaksın, seçim yap, yapacaksın sözü de bizim için bir avantaj. Hani elin mahkum da olabilirdi ama e, davranışını da sen belirleyeceksin. Ve o Plüton'la birlikte güçlendiğin bir gün olacak. Sonra e, hmm, şimdi Eris'ten de sert açı var. Eris'in mitolojisinde e, <laughs> altın elmanın atılması, hatta buraları hiç anlatmayacağım, e, kafanız karışmasın. Bir e, dedikodunun büyümesi, birçok kişinin ortaya çökmesi, ufak bir e, eylemin tartışmalara dönüşmesi ve işin içinden çıkılamaması ve kimsenin o konuda kazanamaması anlamına gelmektedir. Düşünebiliyor musun? Bir de salı günü eğer sen bir tartışmanın içine kendini atarsan, dur bir arabuluculuk yapayım dediğin hiçbir şeyin arabuluculuğu olmayacak. Sen had mi bilinmesi gerekiyor? Sen de had bilmen gerekiyor olabilir. Had de bildirmen gerekebilir. Öfkeye de çok açık bir zaman dilimi. Tartışma, kavgalara, gürültülere ve kazanılanın olmadığı bir ortama dönüşecek. O halde e, kendi kuyruğunu kurtar salı günü. E, insan şimdi bir tedirgin oluyor. Eyvah salı günü beni ne bekliyor diyeceksin. Hayır lütfen. Belki bir kapı komşun, belki bir çocuğun, belki bir arkadaşınla olası yaşayacağın bir problemi şu an önlemini almış olacaksın. Bugün zaten tartışmalar büyüyecekti diyeceksin, arkanı döneceksin. Bu kadar basit. Ya da birileri belki tartışmaya girecek ve sen uyaracaksın. Ben Hayriye'nin videosunu dinlemiştim. Tartışma büyüyecek aman ha bugün yapma, bugün bulaşma demeni sağlayacak. Belki de onun o sıkıntısını yaşamamasını sağlamak senin ilahi sistem tarafından bir ödül almanı sağlayacak. Ne kadar kıymetli değil mi? Şimdi haritayı çevirdim. Başka bir yerden bakıyorum.
Buradan da şunu gördüm. Evet, bu yaşanılan sorunlar aslında senin bir zayıf halkanmış. O zayıf halkan önüne gelecekmiş ve onunla yüzleşecekmişsin. Olay sadece bu, bu eksik yanın, e, seni yoran yanın, seni yıpratan yanın, birilerinin senin bu yanını e, farkında olup kendi çıkarlarına göre kullandığını, senin salı günü o yaranı, o zayıf halkanı fark ettiğin ve buna üzüldüğün bir günmüş. Varsın olsun buna üzül yahu. Üzül de hangi sorun olduğunu görmüş olacaksın. Böylelikle bunu yapabilmek belki de zordu, sıkıntıydı ve karar vermen gerekiyordu. E sen bunu yaptıktan sonra işte sen güçlendiğin bir salı günü seni bekliyor olacak. Ben çok keyif aldım. Salı gününü bu şekilde fark edince umarım farkına vardığım o konuları e, aktarabilmişimdir. Kendine çok iyi bak. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız ben de size böyle her akşam kaliteli videolar sunmamı sağlayacaksınız böylelikle. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu bilmeni istiyorum. Ve son olarak üç Temmuz'da bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay Sirius yıldızı eşliğinde olacak. Ve ben her dolunay, dolunaya özel bir meditasyon atölyesi düzenledim. Şansımıza bu meditasyon atölyesinde Sirius yıldızı eşliğinde olacak. Yani demem o ki çok kıymetli, çok değerli bir gece bizi bekliyor. Değerli bir meditasyon atölyesi bizi bekliyor. Sirius yıldızı şansı, bereketi, bolluğu, huzuru temsil etmektedir. Ve bu meditasyon atölyesinde huzuru, şansı, bereketi, bolluğu çekmek için bol bol olumlamalar, kodlamalar, regresyon çalışması, nefes çalışması, reiki şifa çalışması ve Esma-i Hüsna çalışması yapılacak. Katılmak istersen aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Tıklayarak hemen kaydını oluşturabilirsin. Ama dersen ki Hayriyeciğim ben anlamam linkten, sen bana numaranı ver. sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını, kendi hatta daha detaylı bilgi almak istersen yine aynı numaradan öğrenebilirsin. Çok öpüyorum sizi. İyi geceler. Hoşça kalın.